Saat 16 oldu. Ömer Eymen ve Yusuf Emre hala uyuyor. Oysa ki 12'de otelden çıkış yapmıştık. Güneş arkamıza geçmiş, sağa çekeyim değil mi?
Çocuklara ben perdelerini kaldırayım.
Güneş vuruyor çocuklara ya. Sinek girmiş bak, o tam karşıda ya. Ona bir el atsana. Çocukların ayağına dokunsun. Kaşınsın.
<laughs> Aa, ayaklarındalar zaten iki tane.
Ciddi misin?
Yusuf Emre'nin.
Aha dur, kaşınacak şimdi.
Tüh.
Uyurken insan nasıl kaşınıyor? İzle. Sinek kaynıyor.
Evet ya. Ay, Ömer Eymen'in eline geldi.
Ha?
Heh.
Bak. <laughs>
Yazık ya. Dur dur.
Yazık ya.
Aç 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 aç.
Dur açayım. Hangi ara girdi ki o?
Bir saniye
Niye indiniz oğlum?
Annem uyandırdı.
Böcek var.
Ya ne böceği oğlum, arabada ne arar böcek ya? Hani?
Ay, vallahi.
Anneme sor istiyorsan.
Hani nerede?
Anne terlik ver.
Hani böcek nerede?
Dede bak ben rüyamda.
Diyor atla. Rüyanda mı var?
Ha, yok.
Oğlum örümcek ararken mi anlatacağım? Tamam anlat.
Bak kedi vardı.
Örümceği bulalım.
Evet.
Ben denize atladım. Bana gelmeye doğru başladı. Ben kaçtım. Boğuluyordu. Suyun dışına çıkınca yardım derken bağıracakken uyandım.
<laughs>
Dur gel bir gel, örümceği bulalım ya, şaka mısınız ya?
Ya biri rüya anlatıyor, biri örümcek diyor. Sen de bir şey de ya. Sen de de hadi, sen de bir şey de bak. Şu yağlara basma.
Yusuf Emre'yle ben gördük, siz ne bilirsiniz?
Hani nerede ya? Örümceğin ne işi var hayatım ya?
Bu kadar bir örümcek bak, bu kadar.
Ne kadar?
Hem de dediği gibi sıçraya sıçraya gidiyordu.
O. Ne yapacağız şimdi, burada durup örümcek arayacağız.
Nasıl gireceğim ben oraya şimdi?
Ya örümcek ne alakası var örümcekle hayatım ya?
Örümcek avcısı.
Örümcek al. Hani?
Buldum buldum buldum.
Hani?
Bak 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 bak. Gördün mü?
Bu mu?
Evet. Hayatım onu bir şekilde çıkar istersen nasıl? Ha, onunla birlikte al.
Alamadım. Çıkmadı ki.
Saçmalama.
Vallahi çıkmadı.
Ya nasıl becerdin o işi ya? Aha buldum. Bak şu arada.
Sen de hayatım nasıl buluyorsun ya? Bu örümcek ne biliyor musun?
<laughs> Ne hayatım?
Muhtemelen bizi geciktirmeye çalışıyor.
Evet. Aynen öyle.
Bizi bir şeyden koruyor yani. O yüzden öldürmek istemiyorum.
Elhamdülillah.
Vardır bir hayır.
Evet. Aha gel, geliyor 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 geliyor.
Öldürmeyeceğim hayatım.
Geliyor, öldürme zaten. Al bir şeyle al dışarı at, o ölmez. O elindekiyle alabilirsin onu.
Gel kızım.
Ay at. <laughs> Allah seni. <laughs> Tamam, onun altında o. Heh, onunla birlikte. <laughs> Heh be! O kurtarır kendini artık. Helal be sana.
Çocuklar çok güzel bir dinlenme tesisine geldik. Rukiye ablama selamlar olsun. Suyumuz da var, tuvaletimiz de var. Buraya da geliyoruz. Ne yapıyoruz? Ruhumuzu dinlendiriyoruz. Şimdi bütün gücünüzle bağırıyorsunuz ve daha çok rahatlıyorsunuz. Aa! Aa! Çok güzel. Bak bütün hayvanlara selam verdik. <laughs> Hadi gidelim. Türkiye'nin en tehlikeli karayollarından biri olan Adana Pozantı ilçesinin karayolunda dinlenme tesislerine yine Avensis Otel'de hoş geldiniz. Semih Yağcı Pozantı ilçesinin temiz havasının tadını çıkarıyor. Çok güzel bir tesislerdeyiz. Yattığımız yerin önünde tren manzarası var. Buradan tren geçiyor. Az önce geçti. Bir daha geçerse size de göstereceğim. Sabah inşallah Adana'ya geçiyor olacağız. Uykular devam ediyor. Semih Yağcı hala trenin geçmesini bekliyor. Ne güzel yere park etmişim ama değil mi?
Evet.
Böyle bir şey görmemişsindir daha önce. Konteyner taşıyor buradaki tren. Oğlum Adana'ya son 30 kilometre.
Ya dedi ben burada oturmuyorum ki ya.
Niye ya?
Ya dedi vuruyor.
Oğlum vurma ya.
Sarılıyor ya, vurmuyor.
Sarılıyormuş oğlum.
Yapma. Ya yapma.
Adana'ya geldik oğlum. Gidek gidek gel gidek. Öyle miydi oğlum bu şarkı? Yok. Nasıldı?
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi?
Kebabından yiyek mi?
Gel gel gidek. Gel gidek, gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hele
Kardeş gel gidek.
Kahvaltı yerine geldik Adana'da ve giderken 4 dakika mesafe var. Şurada bak görüyor musunuz? Koşu yeri gördüm. Direkt inin devam edin abi. Hadi.
İyi
Hadi go go go.
4 dakika
Go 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 go. Go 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 go. <laughs> Ne? Ne diyordun?
4 dakika oradan koşalım sonra devam edelim.
Arabayla 4 dakika.
Arabayla 4 dakika ama yani.
Araba hızına yetişebilirseniz 4 dakikada size gelirsiniz.
Evet biz araba. Tamam dedi biz.
Size buradan destek olun.
Siz hızlı gidersiniz biz sprint atarak geliriz.
Yavaş koşun. Bak sprint atmayın oğlum. Aa bak ne var orada?
Aferin. Koşun öyle, devam edin. Taş köprüye geldik. Siz hala taş gibi kavga ediyorsunuz ya. Oğlum bak şurada var bir dünya polis bekliyor. Vallahi şikayet ederim size.
Ya bu çok büyük.
Çok mu kötü? Bir şey olmaz oğlum ya.
Bir de çok derindir.
<laughs> Biraz derin olabilir ama bak şeyler gözüküyor. Çok da derin değildir. Adanalı bütün kardeşlerime selam olsun.
Selamlar, evet.
<laughs> Bu köprü hangi malzemeden yapılmıştır?
Taş.
<laughs> Evet, helal.
Taş, aferin.
Adı üstünde.
Bakalım uzunluğunu tahmin edin.
Bravo. Kaç metredir bu köprü?
7.
7 metre dedi. <laughs> Yuh.
100.
Ben de 250 diyorum.
500.
500 dedi.
Hayır, herkes bir tane söyledi.
Tamam, ben 250 dedim.
Söylüyorum cevabı. 310 metreymiş.
310 kazanan Semih Yığcı, dondurmayı hak eden yine ben.
Genişliğini söyleyin bakalım. Genişliği.
Genişliği
Girişine bakmayın ama ortasını düşün.
ben 9 diyorum.
Ben 10 diyorum.
10 dedi, bu 7 dedi.
11 metre.
Yes!
En çok bilen Yusuf Emre, en çok yaklaşan Yusuf Emre, kazanan taraf oluyor.
Ve son soru.
Ha, bak burada çekim varmış. <laughs> Adana 01 Futbol Kulübü.
Abi
Abi video mu çekiyorsun? Ya bizim vlog çekimimiz var ya. Sektire sektire gidiyoruz ya.
Ha, doğru.
He. Diyarbakır'a gidiyorduk, Adana'ya uğradık işte. O da size denk geldi. Ne düşünüyorsunuz Adana hakkında? Değişik bir yer mi? <laughs> Güzel oğlum işte bak. Güneşten saklanmak için, korunmak için hep böyle şeyler var. Çok bisikletli var. Hollanda gibi burası, ben size söyleyeyim. Herkes bir yerde bisiklet sürüyor. Hollanda'da herkes bisiklet sürüyor Amsterdam'da. Yani arabadan çok bisiklet var. Burada da bayağı bir bisiklet süren var.
Ve bu işi iki kişi yapıyor.
Bak temizliyorlarmış oğlum burayı. Normalde böyle değilmiş. Görüyor musun? Evet. İnsanlar pisletiyor. İnsanların pislettiğini yine insan temizliyor. O yüzden hiç pisletmese insanlar hiç böyle bir şeye gerek kalmayacak.
Baksana biz ilk geldiğimizde bayağı bir pislik vardı bak.
Evet bak tertemiz oluyor.
Tek yaprak var.
Evet sadece yapraklar var şu an. Gençler Ronaldo mu Messi mi?
Messi Messi.
Ronaldo.
Sen Messi'ci, sen Ronaldo mu?
Ronaldo.
Evet.
Evet. Ronaldo.
Hadi bakalım. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden. Oğlum karnınız mı aç ya? Yatsaydık ya. Ha? Yatsaydık oğlum ya.
Ya boş ver.
Bak her yerden şarkı sesi geliyor, müzik, türkü sesi geliyor her yerden çocuklar. Alkış yap. Alkış yap, alkış. Sen de alkışla. Öyle.
Hayırlı akşamlar. Her şey için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şimdi nereye gidiyoruz?
Diyarbakır.
Diyarbakır'a. Buraları sektirmeniz çok hoşuma gitti çocuklar. Yoksa biz buralara gelemezdik. Buradaki balıklar yumurtluyormuş. Sizden de buraya atmanızı rica etti abimiz. Bakalım kaç tane balık yumurtlatacaksınız.
Ve bir tane atma. Dedi. Bir tane attım, tam bir tane balığın önüne geldi, hemen yedi.
Zıplayıp alıyormuş havada. Ha?
Öyle yapıyorlar zaten, baksana zıplıyorlar resmen.
Merhaba kardeşim.
Dur.
Annem
Atarken siz düşmeyin de çocuklar.
De direkt şöyle atmak istiyorum.
Ben olsam öyle atarım oğlum. Tam şu ortaya atarım.
Tamam.
Attım hemen. Allah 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 Allah.
Hani sen at şimdi.
<laughs>
kimin nasibi varsa o yiyor işte, görüyor musun?
Anne herkes yedi ki neredeyse.
Evet, neredeyse hepsi yedi.
Ben de atıyorum şimdi.
At.
At bakalım. Aydan geliyor.
Atarken onu düşürmedi.
Bakalım kaç tane balık gelecek. Oo, çok keyifli.
Çok eğlenceli.
Dur birazcık.
Şimdi Yusuf Emre.
Ben bunu kardeşim.
Bir tane fotoğraf çeker mi?
Tabii tabii.
Hadi çek.
Ya da Evet.
Hadi dur yanında dur sen.
Hadi bakalım. Yusuf Emre.
Reşo Ağa.
<laughs> Süpersin.
Burayı gezdik, şimdi aynı Züleyha Gölü'ne gidiyoruz. Daha serin abla, daha sıcaklık başlamamış.
Şu an iyi ama. Ha.
Tamam, bak şimdi sana şive konuşacağım. 2 hafta sonra sen gör. Heh.
<laughs>
2 hafta sonra sen gör, tamam. Daha yanarız.
Yani.
Cehennemin borusu buradan geçiyor. Heh.
Ha.
Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Şimdi burası da aynı Züleyha Gölü. Yani ayın Arapça göz, Zeliha da isim, Zeliha'nın pınarı, Zeliha'nın gözü anlamına geliyor.
Ha.
O da İbrahim peygamberin dinine, İslam'ına aşık oluyor. O da oraya atlama isterken yetişemeyip buraya düşüyor.
Hmm.
28 tane de çocuğu var. Evet.
Maşallah.
Bir de bu gölün türküsü de var, belki duymuşsunuzdur. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti.
O bu gölün türküsü mü?
Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır. Allah sen bulasın. Urfa'da ağa olacaksın, tamam mı?
Ha. <laughs>
Hele bir söyle tamam.
Kız influencer yapacağım.
Baba Sultan. Aha.
Oh.
Yok, cancığazım hoştur lo.
Gel.
Babiye bak.
Fotoğrafını çek.
Güller başı ya, ayno, güller başı ya, ayno.
Çok güzel yakıştı valla.
Tabi, Reşo ağa oldu.
<laughs> Tamam.
Baba Sultan, cancığazım, sen de Urfalı Ayşo.
Ayşe. <laughs> Tamam Ayşe.
Ha.
<laughs> Tamam.
Çocuklar ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Dede biz burada 4. Dünya Savaşı yapıyoruz.
İyi bakalım. Diyarbakır'a bir saat kaldı çocuklar.
Diyarbakır vardı ama
Diyarbakır yoluna toydum düştüm toruna.
Ley koydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, ley bu sevdalar boşuna.
Boşuna belalım.
Delalım, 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 delalım.
Anlamaya çalışmıyor.
Saklamışsın. Hayır yani. Bu arada ne oldu?
Dedi. Ya pamuk. <laughs>
Oğlum ne?
Ne oldu?
Ya bu
Pamuk
O ne oğlum?
ne?
tarlasına mı düştünüz? Aa,
Yastık patlamış.
Ya Ömer'e
yastık patlamamış. Kim açtı onu?
Anne gerçekten biz açmadık.
Hadi biriniz açtı, söyleyin doğru.
Ben açmadım anne.
ne ki onlar?
Elyaf, elyaf.
Ana.
Ben uyuyordum.
Allah sizi iyi etsin. Ha. Toplayın hepsini onları şimdi.
Onu toplayıp şimdi içine sokun.
İçine hadi bakayım. Sen mi açtın? Doğru söyle.
Hayır.
Ömer Eymen.
Anne ben böyle bir şey olduğundan haberim yok.
Ama fermuarını açtın yani.
Hayır.
İyi hadi bakalım.
Ne oldu? Fol mu yaptı Yusuf Emre Ömer Eymen ya? Allah aşkına ne yapmış olabilirdi o kadar? A U yapıyorsun ya. Ha?
Gel. Şimdi bitireceksin sen. Hayır. Ya olmadı daha, dur.
Oğlum bu navigasyon cami diye bizi buraya getirdi ama orada cami yok ki ya. Çocuklar çok güzel bir mekana geldik gibi.
Oturalım.
Baksana şuralarda otururuz. Şu karşı surların içine gidelim çocuklar. Hatta onun üstüne de çıkıyorlar, görüyor musun? Bakalım oradan böyle bütün Diyarbakır'ı izleriz, ben size söyleyeyim. Hatta top sektirmeyi burada mı yapsak bak şu boş alanda.
Ne?
Gel yukarıdan giriş. Aa şuradan da mı giriş var? Aa bak oradan da var.
Şuradan çıkalım.
Hadi gel oradan çıkalım. Gel Yusuf Emre.
Yusuf Emre. Ömer Emre.
Merhaba kardeşim. Nasılsınız? İyi misiniz? Eyvallah. Biz de yukarı çıkıyoruz.
Orada yazıyor ki suya çıkmak tehlikeli ve yasaktır.
Ama merdiven koymuşlar.
Ben de onu
Ve surlara çıkıyoruz. Dikkat et.
Oo, çok güzel. Baksana o, buradan oradaki evler gözüküyor.
Evet.
Güzel bir şey oldu.
Absürt absürt hareketler yapmayın. Hani buradan düşünce ölüyorsun. Öyle düşünün. Hani şakası yok.
Dedi.
Heh.
Anne ben
Az önce.
Tam abinin yaptığını yap.
sattığımda abim, annem ben sattığımda kızıyor. Abim sattığında kızmıyor.
Hadi ya. Sen küçüksün diye belki de. İn ben düşersen yakalarım seni, gel.
Çok.
<laughs> Koşsana Yusuf Emre ya.
Niye koşayım? Elim yandı ya.
Atlaya atlaya gel.
Öyle yanar.
Oğlum normal insenize. Hiç mi merdiven inmediniz ya?
İndik. O kadar dikten indik mi sence?
Evet.
Böyle mi?
Evet.
Ama burası da şeydeki gibi.
Biraz dik gibi gerçekten. Görüyor musun? Herkes ne güzel dışarılarda oturuyor. Niye kavga ediyorsunuz oğlum? Bir durun. Durun durun. Oğlum bir durun ya. Kaybetmeyeyim sizi ya.
Oğlum niye koşuyorsunuz? Ömer Eymen. Allah'ım niye koşuyorsunuz?
Ne?
Niye koşuyorsunuz?
Gitmek istiyoruz.
Oğlum ben de mi koşayım arkanıza?
Koş.
Şurada gelin halay çekin. Bak burası on gözlük. Aa, yüzenler var. Siz de girin.
Evet. Ben göremiyorum.
Sen göremiyor musun?
Bir de gidelim yüzeriz. Ama üstümüzle.
Yüzenler yok. Onlar bir şey arıyorlar. Gel kaldırayım seni kucağıma. Ha öyle atla atla git, tamam mı?
Bir şöyle tutunayım bir şey yapayım.
Yapma yapma, öyle yapma. On gözlü köprümüze hoş geldiniz çocuklar.
Fare bak, fare bak.
Nerede?
Bak. Fare bak. Ana.
Evet, fareyi yakaladım.
Nasıl da gitmiş oraya?
Bakalım nereye gidecek? Belki yüzecek.
İzleyelim.
İzleyelim. Çok güzel bir şekilde yol aldı. Suya düşmek üzereydi ama yukarı doğru gitti.
Ay iki tane.
Ve arkadaşıyla buluştu. Selamını verdi. Yola devam ediyor. Bakalım nereye gidiyor? Bizim kamp yaptığımız yerde çadırın üstüne geldi fare.
Oha.
Annenle gece gördük.
Hatta
Bak ne güzel yol alıyorlar. Bu hayatta herkesin yaşadığı bir hayat var işte.
sen uyurken gördüler. Ben uyanıktım. Hatta yanınıza geldim.
Duydun mu sen?
Ben de duydum.
Ha evet.
Ya hadi tuvaletim geldi, hızlı gidelim.
Acaba nereye giriyorlar?
Geldi tuvaletim.
Oğlum senin ne kadar çok tuvaletin geliyor Yusuf Emre ya.
Dedi daha gezerken bir üçüncü tuvaletim bu.
Ha? <laughs>
Bir git.
Çocuklar size bir sonraki lokasyonumuz için top sektirme yeri arıyorum. Nasıl, çok güzel yerlerde arıyor muyum? Ha? <laughs> Burası On Gözlü Köprünün tepesi, karşı tarafı.
Tepesi.
Camlarımız çok temiz. Çocuklar çok güzel bir manzarası vardı piknik alanının ama top sektiremeyeceğiniz bir yerde, o yüzden gidiyorum. On Gözlü Köprüye giderken geçtiğimiz bir yer vardı, orada yapalım bence.
Konu. He. Bir yer var. Bir aşağıda kaldı bak, orada park var diyordu.
Kapanmıyor.
Nerede?
Aşağıda park gösteriyordu.
Dedi. Bir tane kapı açık.
Hangi kapı açık?
Nerede kapı açık?
Bilmiyorum.
Nerede? Bizim arabada.
Nerede kapı açık oğlum?
Arabada.
Ne alaka?
Bak.
Ana işaret var.
Gösteriyor mu ki?
Bir de dedi buradaki ışık da kapanmıyor.
Bir dakika dur dur dur.
Buradaki.
Oğlum o zaman siz açık bırakmışsınız. Bir dakika şimdi hanginiz açık bırakmış?
Bak dedi benim.
Notunuzu vereceğiz şimdi.
Dedi bak açıyorum.
Açma.
Bak. Aa, bu.
Tamam.
Bak ya.
Yap bakayım. Yap.
Evet.
Ya.
Yo. Evet.
Bak oraya, uca bak.
Aha evet.
Ya.
Ya. Aç kapat.
Yeah.
Sana o zaman bir ceza verelim. O aldık ya isot.
Heh.
En acısından yiyeceksin Yusuf Emre.
Heh.
Tamam mı?
Bana ne?
Oo. Oh, oh.
5-10 dakika bu arada ağzın yanacak.
Senin cezan bu. Neyse biz konumuza dönelim. Neredeydi orası? Aa bak şuralarda da yeşillik yerler var.
Aa, bak buralar çok güzel.
Tamam, çok güzel. Çok iyi. Gölge. Surların dibine geldik.
Diyarbakır'dayız. Suların arkasında güzel bir mekandayız. Çok rahat bir şekilde top sektirebileceğiniz noktadayız.
Ve ben şunu çıkartacağım.
En rahat o betonda sektirirsiniz gibi duruyor. Ya da çimenlikte de sektirebilirsiniz şurada. Türkiye'nin en uzun surlarının yanı başında Yusuf Emre ve Ömer Eymen bir sonraki lokasyonumuzu seçecekler.
Evet.
Belirleyecekler.
Sana ya.
Tamam.
Ya ben çıkartayım. Ah.
Dur ben tamam sen çıkart. En son bizi Diyarbakır'a getirirken ilk hanginiz sektirmişti?
Ben.
Sen mi?
O.
Sen mi? Sen sektirmiştin. O zaman Ömer Eymen ilk başlayan kişi oluyor. Bakalım bir sonraki lokasyonumuz neresi olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ömer Eymen 31 yaptı.
Ya abi değil, bu saçım niye var ya?
Efendim?
Saçımı niye uzatıyor?
Sen kendin uzatıyorsun saçını.
Ne alaka?
Nasıl ne alaka? Ben mi diyorum uzat diye?
Benim saçım çok uzun.
Ha, <laughs> kardeşin ne yapsın?
Yanıyorum ama.
31, Yusuf Emre 32, 33, 34, 35. İzmir'e gidiyoruz diyemiyorum çünkü İzmir çıkmıştı. Yusuf Emre bu sefer başlayan taraf 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 47, 47. Al bakayım. Ömer Eymen 47'den devam edecek. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Ömer sen oğlum kendi rekorunu kırdın. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ve kaçtı senin?
Sen kaç yapmıştın?
Ben 47. 3.
47 mi? Yok.
Yok.
Kıramamış olabilirsin.
Yok ama güzel sektirdi.
45 galiba.
40, 48'di senin rekorun.
90 nereye gideceğiz? 90 yok ki.
90, 90, 90. 90 nerenin plakası ben size söyleyeyim mi?
81 il var.
Söyle.
90.
Bakü'nün plakası. Yani öyle hatırlıyorum.
Buradan Bakü'ye gitmeyi planlamıyorsun herhalde.
Efendim?
Buradan Bakü'ye gitmeyi planlamıyorsun herhalde.
Ama Bakü'nün plakası. Bakıyorum hatta sizin için teyit edeceğim. 2-3 tane plaka görüyordum ben orada. Bir tanesi 90'dı. Hemen bakıyorum. Çocuklar, Azerbaycan, Bakü'de gördüğüm iki tane plaka varmış. Bir tanesi 10, bir tanesi 90. O yüzden ne diyorsunuz?
Gidelim.
Gidelim mi?
Gidelim. Evet.
Bence de.
Oğlum basit değil ha.
<laughs> Nereye gideceksin?
Gidelim.
90 ama Türkiye'de plaka yok.
Gidelim.
Tamam başkası
Gidelim.
Yusuf Emre sen ne diyorsun?
Gidelim.
Bence de gidelim.
gidiliyor mu ki?
Gidiliyor Gürcistan üzerinden Azerbaycan.
17 saattir.
Efendim?
17 saattir burada.
Biz oraya 2-3 günde anca gideriz.
Gürcistan üzerinden.
Diyarbakır'dan Bakü'ye doğru yol alıyoruz. Her yer polis. Neden acaba? Bugün burada gösteri mi var? Baksana. Burası meydan herhalde. Baksana her yer polis. Ya camlarımız çok pis. Özür dilerim.
Ya bir tane polise el salladım, beni görmedi ya.
<laughs>
Aa, Semih abi nasılsın?
Sağ ol kardeşim, siz nasılsınız?
Şeyh Said Efendi'yi anma programı.
Ha.
Çıkarmışsın puşini.
Efendim?
Bak ödeşmedik.
Ha.
Böyle bir şey yok.
Şimdi çıkardım.
Ödeşmedik daha.
Cimcikleme savaşı yapıyoruz ya. İstediğin yok.
<laughs> Ay ya cimciklemek yok.
Oğlum ben şimdi ikinizi bir cimcikleyeceğim sizin var.
Cimcikle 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 cimcikle.
Aa, bu da bu da. <laughs> Oh. Dedi yüzüğün geldi. Ne geldi? Yüzüğü.
Aferin böyle yüzüğünü çıkarma işte.
<laughs>
Şoförümüz sen mi oldun anneciğim? Baba son dakikalara kalınca namaz camide bulamayınca yolun kenarına.
Da.
Şoförümüz değişiyor yol ortası. Nereye sürüyorsunuz beyefendi?
Sen söyle ne söyle? Tamam herkes mutlu herkes.
Nereye çıktı nereye?
Azerbaycan'a.
Aynen Azerbaycan. Allah kabul etsin. Amin. Hadi hadi geç. Ahan da tut.
Dedi.
Ahan da tut.
Dedi.
Getir getir.
Gaza basıyorum.
Ah, annene ver yesin.
Babanız dut toplamış.
Siz yemeyin ama. Diyarbakır'dan Azerbaycan'a giden Avensis Turizm'in sayın yolcuları. Aracımız Erzurum'a gelmiş bulunmaktadır. Türk Gözü sınır kapısına yaklaşık 4,5 saatlik mesafemiz kalmıştır. Tuvalet ve ihtiyaç molası sonrası sizleri arabamıza bekler. İyi yolculuklar dileriz.